Ameliyatı önemli bir ameliyat. Ama Whipple ameliyatında iki tane aşmaz var. Hep onu anlatıyorum. Bir, hastalık çok ileri olabilir ve ameliyat olabilecekken hasta ileri olduğunda doktorlar gördüğünde der ki sen asla ameliyat olamazsın ve ameliyat olursan da masada kalırsın korkusunu verir. Hastanın ameliyat şansını kaybetmesine neden olabilirler.
Tabii.
Doktorlar o yan tarafta dursun. İkinci kategori bu şekilde sizin gibi IPMN olan, gerçi sizin damarla çok yakın ilişkili, cesaret edilmez belki de ama ikinci kategori cümlede IPMN türündeki 1 santimlik 2 santimlik kitlelerde evet gene Whipple ameliyatı olacaktır ama Whipple ameliyatı komplike bir ameliyattır. O zaman da ya bu ameliyat kolaymış, 2 santimlik kitle, 3 santimlik kitle, bu 2 santimlik 3 santimlik kitleyi biz ben de çıkarabilirim belki de değil, yetkin olmayan kişinin atlayıp ya bırakın maddi manevi beklentiyi, üstüne ben para vereyim ben ameliyat edeyim bunu diye uğraşacak tipler vardır.
Evet.
Al sana ikinci tehlike, yetkin olmayan kişinin eline düştü.
En büyük. Bir de en büyük tehlike.
En büyük tehlike. Bak, birinde ameliyat şansını kaybetti, İkincisinde yetkin olmayan kişinin eline düştü. Şimdi o noktada sizin düştü.
Yani merdivenin altına düştü.
O noktada sizin farkındalığınız ve sizin araştırmanız, bırakın ben bu ameliyatı izleyeceğim demeniz kıymetli. O yanda dursun. Ama ondan daha önemli, kitapta yazmayan başka bir şey söyleyeceğim. Ve ciddi olarak söyleyeceğim bunu. Aslına bakarsan Whipple ameliyatı zor, komplike bir ameliyat.
Hani ben Hı, tamam, evet.
Evet, zor ve komplike ameliyattır. Whipple ameliyatı sırasında ve sonrasında insan canlısının biyolojik, metabolik, fiziksel, fizyolojik, hani takatiyle ilgili bir sermaye harcarsınız. Örneğin Whipple ameliyatında siz eğer hastayı 10 saatte ameliyat yaparsanız 10 saat boyunca onun biyolojik sermayesinden harcarsınız. Onun metabolik sermayesinden harcarsınız. Onun fiziksel takatinden harcarsınız.
Evet.
Ameliyattan çıktı hasta, yoğun bakıma geçti. 2-3 gün yoğun bakımda harcarsanız orada da aynı şekilde biyolojik ve fizyolojik sermaye harcarsanız hasta takatten düşmeye devam eder.
Kumar oynar gibi.
Sonra da hastanede de bir hafta 10 gün kalırsa hasta orada da bir sermaye harcarsınız. Çünkü doğal yaşam alanından siz onu orada ekstra vücudundan. Günün sonunda bir hafta 10 günlük performansın sonucu işlemler neticesinde hastaya bakarsanız ameliyat hastaneden tekerlekli sandalyeyle çıkarıyorsunuz. Yürüyecek takat kalmamış. Ben bu anlamda şunu söylüyorum. Whipple ameliyatı önemli ama önemli olduğu kadar o biyolojik, metabolik, fizyolojik, fiziksel sermayeyi harcatmamak da önemli.
İyi.
Nedir? Bir hastanın ameliyatı 3 saat sürsün.
Nedir? Hiç yoğun bakıma gitmesin. 3 gün sürsün. Nedir? Toplamda hastanın öz sermayesinden, öz yaşam sermayesinden %20'sini anca harca, %80 sermaye ile hastayı eve gönder.
Büyüsün. Rezerve etmiş oluyoruz.
Ne güzel, %80 sermaye ile hasta gene Side'de kendi bahçesinde yardımcılarıyla birlikte bir hafta sonra keyfinin başında.
Evet.
2, ama bir insanın siz üstteki senaryo gibi 10 saat ameliyat masasında kaldı, sermayenin %40'ı gitti. 2-3 gün yoğun bakımda kaldı, %20'si de gitti, etti %60. Bir hafta 10 günde serviste kaldı, gitti de %20 de serviste gitti.
Çok önemli bir nokta bu.
Hastanın sermayesi %20 kalmış. Teker sandalyeyle hastaneden çıkardın hastayı, bakıcısı onun belki de iyi bakmayacak. Yakını belki de isteksiz kalacak. Ondan sonra kendi ihtiyacını kendi karşılayamayacak. Var olan totalde ömür sermayesini elinden alıyorsun.
Anlıyorsun.
Yaşam sermayesini, yaşam sevincini elinden alıyorsun.
Ne güzel anlattınız hocam.
O yüzden naçizane ben hani sizin vesileyle bunu da gündemlemek istedim. Whipple'a kadar olan kısım doğru. Whipple'dan sonraki sizin burada hocam ben bunu düşündüğüm için buradayım dedirten kısmı size anlatmak istiyorum.
Bakım.
Buna göre kararlar doğru. Bana göre Whipple ameliyatı olmalısınız. Çoktan gördüm. Onların hepsini aldı zaten. Bu bir. İki, uygun bir zamanda Whipple ameliyatınız gerçekleşmeli. Zihinsel ve fiziksel tüm konsantrasyonlardan sonra iyileşmeyi de adanmışlığınızı sağladıktan sonra o işlem gerçekleşmeli. Bu önümüzdeki hafta olur ya da ondan sonra hangi gün olursa en ideal gün planlanmalı. Okey. Ama ondan sonra da iyileşme de modellenmeli. Bu iş hani sizin öz yaşam gün sermayenizden taş çatlasın bir haftanızı alıp 10 gün sonra da evde hayata, kendi evde yani bakıcıdan su isteyinceye kadar kalkarım.
Sizi hayata dön.
Kendi suyumu tek taşımda kendim alırım gibi kendi suyumu kendim doldururum'a kadar gidebilmeli.
Evet. Evet.
İmza bu. Ben hani buraya kadar gelmenizi böyle özetlerim.
Eğer böyle bir ki çok yani beklentim çok önemli benim beklentim. Çünkü mesele hayatsa eğer bir insanın yaşam konforunu da sağlamak üzere çıkılan bir yolda sizin gibi bir doktorla gerçekten çok büyük bir keyifle çıktım yola ve geldim.
Evet.
Sizi belki bugün yarım saat önce tanıdım ama ben sizi aslında buraya gelmeden 3 gün önceden tanıyordum ve hiçbir evet olmadı.
Şaşırma olmadı.
Ve sizi tanıdığıma çok mutlu oldum. Size çok büyük böyle bir gönül rahatlığıyla teslim olmak istiyorum.
İnşallah.
Ben kararımı verdim.
İnşallah sakince Gençler planlasın.
İnşallah. Hı hı, tamam.
Sakince yapalım. Ondan sonra iyileştikten sonra bakarsın sizi Side'den Çeşme'ye alırız. Çeşme'den tüm bizim ailemizin içine girersin. Bizim ailemiz çok büyük.
Ay ne mutlu olurum Mesut.
Bizim burada bir sürü insan ailemiz.
Çok mutlu olurum.